Evlenmişsin.
Evlendim.
Nasıl yaptın bunu? Yoksa Halit mi zorladı seni Gülhayat? Eğer zorladıysa söyle.
Lüzumu yok. Ben istedim.
Aklını mı kaçırdın sen? Nasıl böyle bir şey yaparsın?
Düşündüm taşındım Ali. Sonunda anladım ki beni çok seven, gözü benden başkasını görmeyen, benim için dünya yakabilen bir adamın sevgisine neden karşılık vermeyeyim? Kaçak dövüşen birinin peşinden ağlamaktansa beni çok seven bir adamla evlendim ben. Bunu istedim.
Birlikte yaşadığımız onca şeyi nasıl unutursun?
Sen nasıl unuttuysan Ali, ben de öyle unuttum. Bana hesap sormaya hakkın yok. Ben bu aşk için kat kat acı çektim.
Hani her şey Halit'in intikam almak içindi? Hani oyundu?
Hayat belki de bana gerçekleri gösterdi. Ben bir zamanlar sana deliler gibi aşık oldum. Sonra ne oldu? Payıma hep hüsran düştü. Hep acı. Ama artık aklım başıma geldi. Şimdi mutlu olacağım. Halit'le çok mutlu olacağım. Sen de benim mutluluğuma bakıp acı çekeceksin. Ben nasıl çektiysem sen de öyle çekeceksin Ali.